Şimdi değerli kardeşlerim, <clears throat> bazı arkadaşlarımız sosyal medya sayfalarından grup yorumlara yazıyorlar. Bazıları da arkadaşlar özelden bana yazıyorlar. Diyorlar ki Orhan Bey, niye sen benim diyorsun da biz demiyorsun? Bir şeyi anlatırken niye çoğul olarak hepimizi aynı anda isim olarak kullanmıyorsun? Şimdi arkadaşlarım bakın, ben de sizler gibi bir emekli uzman çavuşum. Bir emekli maaşım var. Sizler gibi arkadaşlar emeklilerin sorunlarını anlatırken bir taraftan da kendi sorunumu çözülmesini istiyorum. Tıpkı sizler gibi. Şimdi arkadaşlar bir tarafta bir insan emekli maaşını katıp özel programlar alıp özel lisanslı programlarla emeklilerin sorunlarını sürekli gündemde tutmak için kendi sosyal medya sayfalarının hesaplarını buna açıp arkadaşlar sürekli bu sorunları işleyecek arkadaşlar profesyonel çalışmalar yapıyorsa, bu insan emekli maaşıyla kalkıp arkadaşlar televizyon televizyon, gazete gazete dolaşıp bu teşkilatın emeklilerin sorunlarını anlatmak için arkadaşlar basın yayın müdürleriyle görüşmek için değişik yöntemlere, yollara başvuruyorsa, gecesini gündüzünü buna harcıyorsa, cebindeki parayı buna harcıyorsa, burada emeklerin sorunları çözülsün diye aylarca uğraşıyorsa arkadaşlar, diğer uzman çavuşlarımız da arkadaşlar bir yerde duruyorlarsa, sadece basın açıklamasının yapılacağı gün gelin arkadaşlar şurada basın açıklaması var dediğimiz zaman basın açıklamasına bir saat için gelip giden arkadaşlarla bu sorunların çözümü için arkadaşlar aylarca çalışma içinde bulunan, projeler geliştiren, televizyona, gazeteye gidip arkadaşlar bunlarla ilgili bir dünya çalışma yapan insanı aynı yere koyabilir misiniz? Hepimiz biriz nasıl diyebiliriz arkadaşlar? Birimiz eğer başı çekiyorsak, birimiz arkadaşlar eğer önde duruyorsak, liderlik ediyorsak, birimiz arkadaşlar çalışmalarımıza bir şeyleri, fikir ve düşüncelerimizi öne katıp bütün her şeyimizi buna harcıyorsak arkadaşlar, o birimiz mutlaka diğerimizden ayrı olmak zorundadır. Yani burada ben belli çalışmalarımı anlatırken buna bir takım insanlar müsaade etmiyor. Ben demeyeceksin diyor, biz diyeceksin. Hayır arkadaşlar. Ben bugün çalışmalarımı kendi emekli maaşımdan katıp bu teşkilata faydalı olayım diye her şeyimi buna harcıyorsam, burada bu teşkilatın sorunları için akıllı profesyonel çalışmalarımı yapıyorsam, yıllarımı, aylarımı, yıllarımı buna veriyorsam, tabii ki benimle bir dışarıdan bir emekli uzman çavuşumun 10 dakika, bir saat oraya gelip o basın açıklamasına katılmışsa o insan aynı olmamalı. Benim tabii ki ondan bir ayrıcalığımın olması gerekiyor değerli kardeşlerim. Şimdi ben değil biz dediğin zaman, bakın biz bunun 15 Nisan 2023'teki basın açıklamasında biz bunun sıkıntılarını yaşadık. Ben demedim, biz dedik. Herkes orada her şeye müdahale etti. Biri kaldırdı, toplantıdaki arkadaşları oraya çekti, biri buraya çekti, biri oraya getirdi, biri mikrofon aldı öyle konuştu, biri aldı böyle yaptı. Bir karman çorman şey oldu arkadaşlar. Burada liderliği üstlenen bazı insanlar olacak.
Ben bugün belli çalışmalar yapmışım. Bu çalışmalarımı buradan anlatıyorum. Diyorum ki arkadaşlar bakın şunu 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 yapıyoruz, şunu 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 yapacağız. Burada benim çalışmalarımı anlatıyorsam, ben hazırlıyorsam, ben projeyi sunuyorsam tabii ki ben diyeceğim. Çünkü bunu hazırlayan, sunan, bu projeyi ortaya koyan, bunun çalışmalarını yapan insan benim. Siz oraya, o alana geldiğiniz zaman hep beraber oradaydık diyeceğim. Yani çalışmalarımı anlatırken bile buna müsaade etmeyen, bunun kompleksine giren bazı insanlar oluyor. Arkadaşlar bunu karıştırmayın. Bakın bu bizim teşkilatımızda, bütün teşkilatlarda bu böyledir arkadaşlar. Liderliğini yapan, önde duran bazı insanlar olur. O insanlar çalışmalarını anlatırken herkes aynı kefede olmaz. Biri bir kefede olur, diğerleri de farklı bir kefede olur ama toplandıkları zaman aynı kefede olur.